Ve anlama ulaştıran üç yoldan bahsediyor. Bir, sorumluluk alma. Bu üçünü de ben onaylıyorum. Onun için huzurunuza getirdim. Anlama ulaşmak için üç yol. Bir, sorumluluk alma. İki, deneyimleme. Bir şeyi, sorumluluk aldığınız şeyi deneyimleme. Yani eyleme dökme. Amel, amele dökme. Üç, kendini değiştirme ve dönüştürme. Birden açıklamaya başlayayım. Sorumluluk alma aslında takva. Takva bir sorumluluk bilinci. Sorumluluk, biliyor musunuz, doğuştan getirdiğimiz bir şey. Sorumluluğun yaşı yoktur. En küçüğün sorumluluğu en küçük sorumluluktur. Bakınız, bebe anneyi emmekle sorumludur. İki, üç yaşına gelir, üç yaşındakinin sorumluluğu vardır, onu verebilirsiniz. Ama üç yaşındakinin sorumluluğu. Üç yaşın, beş yaşına gelir, beş yaşındakinin sorumluluğunu verirsiniz. Beş yaşında hiçbir sorumluluk vermediğiniz çocuğa on beş yaşında gelince sorumluluk vermeye kalktığınızda yapamıyorsunuz. Evet, yapamıyorsunuz. Çünkü sorumluluk da bir terbiye işidir. Eğitim işidir. Ve benimsetme işidir. Eğilim, eğim işidir. Eğmek lazım. O ağacı eğmek lazım. Onun için sorumluluk en temel, en temel unsur. Takva. Ve bir insanın diğer insandan eğer bir üstünlüğü varsa, sorumluluğu daha büyük olan üstündür. Budur. Yani falan ırktan olan değil, falan kavimden olan değil, falan sınıftan olan değil, falan coğrafyadan olan değil, şu kadar okuyan değil, şu kadar diploması olan değil veyahut da şu kesimden, bu kesimden, şu ideolojiden, bu dinden olan değil. Sorumluluğu daha yüksek olan. Bu önemli. Onun için sorumluluk hidayetten önce gelir. Alın size bir ters köşe daha. Ben demiyorum ki. Hudellil muttaki. Takven lil muhtedin diye gelmedi ayet. Ne demek?
Müttakiler için hidayettir bu Kur'an. Elif, la, mim, zelikel kitab, la raybe fî huden lil muttakin. Yani sorumluluğunun bilincinde olanlar için hidayettir. Kime rehberlik yapar? Sorumlu davrananlara. O örnekleri vermiştim değil mi? Makalemde de var. Sa'sa bin Naciye, Ya Resulallah diyor. üç yüz altmış tane kızı diyor, tam öldürülmek üzereyken, kuma gömülmek üzereyken yetiştim ve her birine hamile iki deve verdim. Ben müşriktim, imandan habersizdim, Kur'an'dan habersizdim. Onlardan bana hiçbir şey yok mu diyor. Soruyu soran da adam ya. Soruya bakar mısınız Allah aşkına? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu bilince bakar mısınız? Adammış yani. Bu adam Resulullah'a gelmeden evvel de adammış. Öyle diyor ya Suheyb için. Suheyb Allah'ı hiç tanımamış olsa yine de kötülük işlemezdi. Bakın bakın Resulullah'ın bilinç seviyesine ne diyorsunuz? Nasıl bir yaklaşım bu? Bunu şimdi de öyle söylesen adamı kafir ilan edip ensesine binerler. Neyse, geçelim. Ente eslemte ala ma eslefte aleyk. Resulullah'ın cevabı. Sen işte şimdi o geçmişinden dolayı İslam'ın kapısındasın. Sa'sa bin Naciye'ye. Ve bir örnek daha var. Ona da öyle. Çocukluk arkadaşı Allah Resulü. Ona da aynısı. Ya Resulallah, cahiliyede yaptığımız iyiliklerin hayrını görmeyecek miyiz deyince ona da benzer bir cevap vermişti. Hakim bin Hizam adı da aklıma geldi. Resulullah'ın çocukluk arkadaşıdır. Eyvallah. Ente eslemte ala ma eslefte aleyh. Senin bugün geldiğin bu nokta var ya, işte o dün yaptığın iyiliklerdir. Onlar boşa gitmedi. Alın hudellil muttakin. Öyle değil mi? Eyvallah.